Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Inkscape ile fotoğrafları farklı şekillerde kırpmayı öğreneceğiz. Daha önce Inkscape'de kırpma araçlarından bahsetmiştim. Ancak şekiller kullanarak kırpma detaylarına girmemiştim. Şimdi bu dersimizde şekiller kullanarak bir fotoğrafı nasıl kırpabileceğimizi öğrenelim. Inkscape bu yönüyle fotoğraflarımızı da düzenleyebileceğimiz bir programdır. Şimdi resim dosyasını içeriye aktaracağız. Dosyaya geliyoruz ve içe aktar diyoruz. Fotoğrafımızı ya da resmimizi seçtikten sonra burada varsayılan değerleri kullanarak tamam diyoruz. Evet, resmimizde 3 tane küçük şirin kedi bulunmaktadır. Bu resmimizi birazcık büyütelim. Sağ alt köşeye gelelim. Shift ve Ctrl'e basılı tutarak bunu orantılı bir şekilde büyütebiliriz. Şimdi diyelim ki burada yuvarlak bir kırpma yapmak istiyorsunuz bu resimde. Bunun için şekil eklememiz yeterlidir. Mesela bir tane elips ekleyebiliriz. E'ye basıyoruz. Elips aracını aktif hale getiriyoruz. Şurada Shift ve Ctrl'e basılı tutarak bir tane orantılı bir şekilde elips oluşturuyoruz. Burada S'ye bastığımız zaman taşıma aracını, seçme ve dönüştürme aracını aktif hale getiririz ve taşımış oluruz. Şimdi bu şeklimizi şeffaf bir hale getirelim. Yukarıda nesnelerin renklerini düzenlememiz için araç kutumuz vardır. Buna tıklıyoruz ve dolgu ve kontür araç kutusunu açıyoruz. Shift Ctrl F de bunun kısa yoludur. Burada opaklık değeri vardır. Opaklık değerini bir miktar düşürüyoruz ki arka plandaki resmimizde kolaylıkla görebilelim. Şimdi burada dilediğiniz yere taşıyabilirsiniz. İsterseniz yine Shift ve Ctrl'e basılı bir şekilde, orantılı bir şekilde büyütebilirsiniz ve istediğiniz konuma alabilirsiniz. Sonrasında yapmamız gereken şey burada kırpmamızı gerçekleştirmek. Önce bu nesnemiz seçiliyken Shift'e basılı tutarak arkadakini de seçiyoruz. Arkadaki resmimizi. Ardından nesne menüsünde kırpmaya geliyoruz ve burada ata diyoruz. Görüldüğü üzere şu anda buradaki resmimizi yuvarlak bir şekilde kırpmış olduk. Gayet güzel. Gelin örneklerimize devam edelim. Şimdi gelin bir tane de yıldız oluşturalım. Yıldızlar ve çokgenler oluşturma aracına tıklayalım. Bu yıldızı şu şekilde oluşturalım. Evet, görüldüğü üzere. Sonrasında bunu yine burada opaklığını birazcık, opaklık değerini düşürürüz. Arka tarafı görebilmek için. Mesela şuradaki küçük şirin kedi yavrusunu bunun içerisine dahil ederiz. İsterseniz burayı da alabiliriz. Ancak bunun arka planında farklı bir şekil olmadığı için bu çok daha uygun. Buraya ekledik. Tekrar yapılması gereken şey aynen arkadakini de seçeriz. Nesneye geliriz. Kırpmada ata deriz.
Ve görüldüğü üzere buradaki küçük kediyi yıldız şeklinde kırpmış oluruz. Peki şöyle diğer örneklere bir bakalım. Sadece şekillerle değil de seçimlerle de yapabiliyor muyuz? Şunu silebiliriz. Mesela ne yapalım? Burada eğriler ve düz çizgiler oluşturma aracına tıklarız. Burada tamamen serbest bir seçim de yapabilirsiniz. Bakın şöyle örneğin gelişi güzel. Birleştirdikten sonra böyle bir seçim var. Bununla beraber yapabilir miyiz? Bir deneyelim. Arka tarafı seçelim. Nesneye gelelim. Kırpmada ata diyelim. Bakın bu şekilde de çok rahat bir şekilde kırpma yapabiliyoruz. Şöyle kenarları düzenleme bölümüne geldiğimiz zaman düzenleme yapabiliyor muyuz? Hayır. Kırpma işleminden sonra artık bu çizmiş olduğumuz şekli düzenleyemiyoruz. Şimdi bir de kaydetme işlemine bir bakalım. Evet, şimdi bir tane daha yıldız oluşturalım. Şu şekilde mesela küçük bir yıldız olabilir. Yine bunu yüze doğru taşıyalım şöyle. Burada opaklığı giderelim. Tabi burada her zaman opaklığı gidererek bunu yapmayabilirsiniz. Dolguyu da silebilirsiniz. Mesela şurada örneğin dolgu ayarı vardır. Buna tıkladığınız zaman dolguyu kaldırır. Yani iç kısımda dolgu renklendirmesini kaldırır. Kontür boyamaya geldiğimiz zaman kenarları seçebilirsiniz. Kenarlarda da kontür stilinde de şöyle mesela bir değerinde örneğin bir kalınlık verebilirsiniz. Böylece de bu yıldızın arka tarafını görebilirsiniz. Ancak bu daha bir uğraştırıcı olduğu için buna gerek yok. Doğrudan opaklığı azaltmak da mümkündür. Şöyle bir tekrardan geriye alalım. Bakalım. Şurada opaklığı bir miktar azaltalım. Kedinin yüzünü şurayı bir kapatalım. Takılmasın çevreye. Az daha büyütebiliriz. Şöyle bir bakalım. Kedinin kulaklarını dahil edelim. Seçelim beraberce arkadakiyle nesne diyelim, kırpma diyelim ve ata diyelim. Şimdi bunu dışarı PNG dosyası olarak kaydedebiliriz. Geliyoruz. Dışa PNG görüntüsü aktar diyoruz. Burada aktarılacak dizini seçelim. Evet, ben D dizininde kedi yavrusu PNG olarak bunu isimlendirdim. Burada dışa aktar dediğimiz zaman artık dışarıya aktarılacaktır. Bu arada görüntü boyutunu da seçimde tutabilirsiniz. Bakın sayfada tutarsanız sayfa boyutunda dışarıya aktarır. Seçimde tutarsanız seçimde dışarıya aktarır. Dilerseniz buraya genişlik ve yükseklik değerini girerek istediğiniz çözünürlüğü de verebilirsiniz ya da buradan da büyütebilirsiniz. Mesela Shift ve Ctrl'e basılı tutarak bu alanda da büyütebilirsiniz. Tabi bu vektörel bir dosya olmadığı için büyütüldüğü zaman piksellenecektir. O nedenle küçük tutmakta fayda var. Şöyle az daha küçültelim.
Ardından burada dışa aktar dediğimiz zaman artık bunu PNG dosyası olarak dışarı aktaracaktır. Şimdi GIMP programına gidelim ve bu PNG dosyasını katman olarak içeri aktaralım. Evet, GIMP'te yeni bir görüntü oluşturabiliriz. Tamam diyoruz. Ardından dosyaya geliyoruz ve burada katman olarak aç diyoruz ve PNG dosyasını içeriye aktarıyoruz. Inkscape'te kaydettiğimiz dosyayı. Evet, dosyayı içeriye aktardık. Görüldüğü üzere sağ tarafta hemen burada art alanı kapattığımız zaman buradaki şeklimizin normalde arka tarafının, yani kesilmiş kırpılmış olan yerler dışında kalan bölümlerin şeffaf olduğunu, yani transparan olduğunu görüyoruz. Bu da demek oluyor ki biz bu resmi istediğimiz diğer resimlerin üzerinde kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, böylece Inkscape dersimizin sonuna gelmiş olduk. Bu dersimize örneklendirme amaçlı olarak GIMP'i de birazcık dahil etmiş olduk. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.